Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor takımımızdan bahsedeceğiz. Bu akşam Trabzonspor takımımız Altay'la karşılaşacak. Ve klasik maç önü videolarımızdan bir tanesi daha geliyor. Sıcak gelişmeyi aktaracağım size. Biliyorsunuz iki tane sakat oyuncu vardı. Son durum ne? Bütün bunlara değineceğimiz, sonuna kadar izlemenizi istediğim bir video geliyor. Sabah önemli bir video çektik. Başkanın açıklamaları vardı, çok kritik. Nwakaeme ile alakalı değerlendirmeler yaptım ve şimdi biraz transfer gündemine de sona bırakacağımız bir video geliyor arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımımız, hani bu ikinci videomuz ve maçtan sonra da bir video gelecek. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi şunu da ekleyeyim, ben direkt maça gelmeden önce kulaklık taktım. Diğer kulaklık biraz yankıladığını söylediniz. Çünkü iki farklı yerde çekiyorum videoları biliyorsunuz. Diğer video kamerayla çektiğim için biraz uzun sürüyor ve size sıcağı sıcağına hızlı bilgiler verebilmek için de telefonumla çekiyorum bu videoları arkadaşlar. Onun için bir farklılık oluyor. Onun için kusura bakmayın. İkincisi de e, sizlerden gelen birkaç tane yorum var. Bu yorumları değerlendireceğim. Bütün bunlara geleceğiz arkadaşlar ama öncelikle ben Altayspor maç öncesinde beklenen haberi vereyim. Sizlere güzel, sevindirici haberler var. Denswil ve Djaniniy eğer hoca okey derse oynayacak arkadaşlar. Çünkü oyuncular hocayla konuştular ve hazır olduklarını ilettiler ki zaten hoca onları kadroya dahil edip götürdü biliyorsunuz. Oynayamayacak durumda olsalardı ben hocanın oraya götüreceğini düşünmüyorum. Ama Denswil'le Djaniniy biliyorsunuz ikisinin Denswil özellikle başında bir dönme, gözlerimde bir sıkıntı var demişti. Djaniniy de yorgunluğa bağlı ağrı hissetmişti arkadaşlar. Yorgunluğa bağlı ağrı da hatırlarsanız dünkü çektiğim videoda da söylemiştim. Hani oyuncunun yarın sabah da iyi kalkabilir e, veyahut da bir haftada bu yorgunluk ağrıları geçmeyebilir. Bu tamamen oyuncunun fiziksel yapısıyla alakalı demiştik ve Denswil, e, Djaniniy eğer hoca izin verirse, eğer hoca düşünürse bu oyuncularımız oynayacaklar. Bence olmazsa olmaz oyuncularımızdan mı? Evet, bence olmazsa olmaz oyuncularımızdan. Trondsen sol bekte oynayabiliyor. Gayet de başarılı olabiliyor. Ben Trondsen'in sol bek performansını çok beğeniyor muyum? Son zamanlarda çıkış yakaladı ama şimdi son maçtaki <laughs> Denswil gerçekten mükemmeldi ve bizim sistem anlamımızda top bizdeyken üçlüye döndüğümüzü düşündüğümüz yerde Denswil büyük iş yapıyor. Denswil gerçekten sahanın içerisinde üçlüye dönen, dörtlüye dönen bir Trabzonspor takımında Denswil'in önemli işleri var, önemli görevleri var. Bunun için de ben Denswil'in oynamasında katkı sağlayacağını ve Denswil'in mutlaka oynaması gerekiyor diyorum. Ee, bir diğer bilgimiz de şu olacak arkadaşlar. Orta sahada hoca Berat'la özel bir konuşma yaptığı konuşuluyor, duyuyoruz. Duyduğumuz bilgiye göre tabii maç saatinde her şey değişebilir.
Ee, genelde teknik direktörler maçlardan önce oyuncuları yanına çağırırlar. Şimdi Berat takımın lejyoner oyuncularından oldu artık. Berat tecrübeli bir oyuncu. Milli takım seviyesinde olan bir oyuncu ama bir de Dorukhan gerçeği var. Şimdi Abdülkadir Ömür Allah nasip ederse oynayacak. Bir de Dorukhan gerçeği var. Hocanın işte e, tercihlerde bulunması gerekiyor. Rotasyonlar yapması gerekiyor ki bu kadar rotasyonlu kadro olduğunda ilk başta biz hatırlayın sezon başında ne dedik? Çok zengin kadromuz var. Orta sahada bu var, kanatta bu var derken hoca ne dedi? Arkadaşlar dedi gazetecilerle yaptığı röportajda bir takımda her oyuncu oynayacak, her maç oynayacak diye bir kural yok dedi. elli küsür maç oynayacağız biz kupalarla beraber dedi. Bugün dedi atıyorum Berat oynar, yarın Dorukhan oynar. Yani böyle bir e, döngü olacak ve şimdi Başakşehir'i de düşünerek hamleler yapacaktır mutlaka Abdullah Hoca. Tabii ki de şunu da eklemek istiyorum. Maç maç gitmek lazım. Hani şimdi e, biz Altay maçını düşünmeyip de biz Altay'ı nasıl olsa yeneriz deyip de bir rotasyon yaparsın. Altay maçını kaybedersin. Başakşehir maçının hiçbir önemi kalmaz ki Abdullah Avcı bu kafada değil. Abdullah Avcı her zaman üç puanı kazanmanın derdinde. Ben Altay'ı kazanırım, işte Başakşehir'i kazanırım, şampiyonluk yaşarım, şampiyonluk adım atarım gibi düşünceler yok. Uzun vadeli hedeflerim var ama öncelikle kısa vadeli hedeflerim var. Diyor ki Abdullah Avcı biraz tecrübelendi. Başakşehir'deki sıkıntılardan dolayı kamuoyunda gelen baskılarla da beraber Abdullah Avcı biraz akıllandı bu konuda arkadaşlar. Bizim hani e, bu konudan dolayı tereddütümüz yok. Bir diğer detay vereceğim sizlere. E, Abdullah Avcı'nın seçeceği kadronun ben gene yüzde yüz iyi olan oyuncularla, yüzde yüz kendisini iyi hisseden oyunculardan yana kuracağını düşünüyorum. Şimdi Bakasetas oynar. Bakasetas oynar. Bakasetas'ın performansı düşük diyebilirsiniz. Ya Djanini'yi koyalım. İşte Abdülkadir Ömür'ü koyalım. Orta sahada gene aynı üçlüyü koyalım veya orta sahaya Siopis, Siopis'i çekelim. Berat'ı dinlendirelim. Dorukhan, Siopis, Marek Hamšík görelim. Sol tarafa veya Bakasetas'ı koyarız gibi böyle detaylar verebilirsiniz bana. Daha pardon Djanini'yi koyabiliriz diye detaylar verebilirsiniz. Bir sürü kadro çıkartıyoruz arkadaşlar bakın. Herkesin söylediği kadro farklı kadro ama biz hocanın kadrosuna saygı duyuyoruz. Hoca çünkü bizden daha iyi biliyor. Her zaman ne diyorum sizlere? Onlarla sabah akşam yatan kalkan hoca. Onların detaylı analizleri yapan hoca. Onun için e, bir şey <laughs> diyemiyoruz arkadaşlar. E, bu videoyu çekmemdeki en büyük amaç sıcağı sıcağına bilgiyi vereyim. Son gelişmeleri vereyim. Bugün gerçekten e, video çekmek istiyorum. Sürekli video çekmek istiyorum. Sizlerle sohbet etmek istiyorum. Konuşmak istiyorum ve bunun için de bu şekil videolar, video çekeyim dedim ve ikinci videoyu koydum. Allah nasip ederse maç sonu videomuzu da koyacağım. Muhtemel kadro sol bekte arkadaşlar Denswil'e dönüş yaşanacak diye düşünüyorum. Vitor Hugo Edgar ve sağ bekte Bruno Peres, orta sahada Dorukhan'ı göreceğiz. Marek Hamšík Bakasetas'ı önlerine koyuyor. Djaniniy, eğer Djaniniy oynarsa tabii ki de Abdülkadir Ömür, ileride de Cornelius arkadaşlar. Bu kadroyu görürsek şaşırmayın. Çünkü son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Tabii eğer de Djanini'nin arka delesinde en ufak bir ağrı varsa arkadaşlar, bakın en ufak bir ağrı varsa bu tercihinde bulunmayacaktır hoca. İleriye e, Bakasetas'ı sola koyacaktır ve gene orta sahada Siopis veya Berat hamlesinden birini tercih edecektir. Siopis Deplasmanda enerjisine ihtiyacımız olan bir oyuncu mu? Evet, ihtiyacımız olan bir oyuncu. Marek Hamšík biraz daha ön plana çık, önde oynadığı zaman biraz daha böyle hücumsal anlamda biraz daha katkı sağladığını düşünüyorum ben. Biraz daha başarılı oluyor. Ee, bakalım e, Trabzonspor takımımızda gene başarılar dilemek istiyorum canı gönülden. İnşallah vurduğu gol olsun. Maçtan sonra sıcağı sıcağına videomuzu da çekeceğiz. Sizlerden gelen iki tane soru var. Bugünkü çektiğim video ile alakalı sabah bir yorum yaptınız. Dediniz ki bana başkan e, Sosa transferinde de aynı cümleleri kullandı dediniz. Şimdi arkadaşlar size sorun, ben de size soru soracağım. Peki başkan Sosa'yı gönderdikten sonra üzüldük. Evet üzüldük ama şu an Marek Hamšík'i aldı geldi. Hiç kimsenin hani e, bulunmaz Hint kumaşı değil <laughs> yani gerçekten öyle. Herkesin bir alternatifi var. Hem de daha iyisi var. Bu futboldaysa paranda var, kulübünde büyük bir camiası. Arkadaşlar onun için bırakın hocaya, başkana. Onlar senden, benden, hepimizden daha iyi düşünecekler. Ben onların Nwakaeme ile alakalı kulübün menfaatleri doğrultusundaki cümlesi çok önemli. Burada bence e, maddi manevi söylüyor başkan. Yani kulübün menfaati doğrultusunda dört milyon euro verir mi Nwakaeme'ye? üç milyon euro verir mi? üç buçuk milyon euro verir mi Nwakaeme'ye arkadaşlar? Bence vermez. Çünkü kulübün menfaatleri doğrultusunda sıkıntıya düşeriz. Bugün söyledim, dolar euro düştü, biraz daha elimiz açıldı dedim. Bunu da yanlış yorumlamayın lütfen. Bu tamamen ülkesel anlamda ve e, futbol transferi anlamında konuştum ben arkadaşlar. Kimseye de yönlendirmem. Zaten ben bu işlerden anlamam. Ekonomiden anlayan bir insan değilim. Ben futbol adamıyım. Futbolun içerisinden geldim. sekiz yaşında futbola başladım. E, otuz bir yaşında futbolu bıraktım. Futbolu erken bıraktım. Evet, onu da söyleyeceksiniz. Çok erken bıraktım. Evet ama bu kafa kaldırmayınca arkadaşlar, vücut istemeyince, vücudum gidiyor belki ama ben istemiyorum. Kafam kaldırmıyor ve futbol hayatıma son vermek istedim. Benim tercihim bu şekilde oldu. Ee, Bir diğer soru da arkadaşlar, başkan bunu söyledi. İkincisinde de hocaya yetki verme konusuyla alakalı bir yorum yapmıştım. Ben Abdullah Avcı'ya yetkimi veririm dedim. Bazı arkadaşlarımız olumlu, bazıları olumsuz cevaplar verdi. Özellikle Instagram sayfamdan da bana cevap yazıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Instagram, pardon, Instagram sayfamdan da takip edin. Ee, neden diyorum bunu bakın arkadaşlar. Hocanın transferleri nokta. Hoca iyi transfer yapıyor. Hoca kendi sistemini kuruyor. Hocanın getirdiği hiçbir oyuncu. Hani ben bu cümleyi hayatta kullanmayı sevmiyorum. Hiçbir oyuncuya kötü, çöp, işte olma, yani kötü, çöp demek istemiyorum. Hani performansı düşük, tutmadı, olmadı, iyi oynayamadı, kendisini alıştıramadı. Hani bu cümleleri kullanmaktan yanayım. Çünkü her insanın bir karakteri var. Her insanın bir futbol kimliği var. Bir futbol e, e, maksimali var arkadaşlar. Maksimali bu oyuncu. Mesela İsmail Köybaşı maksimali bu. Hiçbir zaman oyuncumuzu kötülemeyelim. Sonuçta bu oyuncular da buraya gelen alan hocalar, gel alan başkandır. Onun için kötülemeyelim.
Şöyle diyelim yani tutturamadı, oynayamadı. Bu takımın oyuncusu değil. Hani bu takımda oynayamaz ama atıyorum Rize Spor'da banko oynar gibi gibi değerlendirmeler yapmakta ben doğru buluyorum arkadaşlar. Biraz sohbet tadında keyifli bir video olsun istedim. Akşama inşallah çok keyifli bir video gelecek. Ben bunu canı gönülden söylüyorum ki e, skor anlamında ilk golü biraz erken bulursak kırılmalar çok olacak. Kırılmalar farka kadar gideriz arkadaşlar. İlk golü bulmamız e, şeklinde. Altay'ın defansı yokmuş, Altay'ın orta sahası yokmuş. O hiç umur, umurumuzda değil. Bizim de çok önemli oyuncularımız yok. Bizim Nwakaeme'miz yok. En önemli silahımız yok. Bizim kazanacak çok şeyimiz var. Trabzonspor takımının kazanacak çok şey var. Hedef şampiyonluk. Bu maçtaki üç puan altın değerindedir. Bu maçın üç puanını aldığın takdirde de büyük avantaj gene sağlayacaksın. Ben gerçekten sabırsızlıkla maçı bekliyorum ki bu videoyu çekmemdeki en büyük nedenlerden bir tanesi de sabırsız oluyorum arkadaşlar. Böyle bir an önce maç gelsin, sizlere video çekeyim, sizlerle konuşalım, oyuncuların performansını konuşalım. Süper Lig'i değerlendirelim, kahvemizi alalım, arkamıza yaslanalım diye düşünüyorum. Tabii Mustafa Denizli de çok tecrübeli bir teknik adam ama elindeki kadroyla bizim kadronun yarışacağını çok düşünmüyorum. Djaniny'nin oynayıp oynamayacağını göreceğiz. İnşallah bakalım oyuncularımız için de Trabzonspor takımımız için de haklarında hayırlısı olsun. Bu çektiğim ikinci video. İlginizi bekliyorum gene videoya. Beğenelim, bildirimlerimizi açalım. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.